Philadelphia Deneyi, 28 Ekim 1943 tarihinde Amerikan donanmasının Pensilvanya eyaletine bağlı Philadelphia şehri limanında yaptığı iddia edilen deneydir. İddiaya göre donanmaya ait bir koruma destroyeri olan D-173 sınıfı, 1240 tonluk USS Eldridge, birkaç dakika içerisinde 600 kilometreden fazla bir uzaklığa gidip tekrar gelmiştir. Deneyin varlığı konusunda hiçbir delil bulunmamaktadır. Amerikan donanması da böyle bir deneyin kayıtlarda var olmadığını belirtmiştir. Al Bielek hariç deneye katıldığı iddia edilen tüm askerler bunu yalanlamış, hikayenin bir aldatmaca olduğunu söylemişlerdir. Bielek'in hikayesi de daha sonra yalanlanmıştır. USS Eldridge, D-173, 1944. Gökkuşağı Projesi, Rainbow Project adıyla da bilinen bu deney, 1984 yılında beyaz perdeye aktarılana kadar ciddiye alınmamıştı. Ancak o tarihten bugüne kadar resmi makamlarca defalarca yalanlanmasına rağmen en çok merak edilen konulardan biri olmuştur. Deneyin iddia edilen hikayesi. Deneyin yapılmış olma ihtimalinden ilk söz eden kişi Morris K. Jessup'tur. Jessup amatör bir gökbilimciydi ve UFO'lar üzerine yaptığı çalışmalarla tanınıyordu. Deney ile olan ilgisi ise 1955 yılında eline geçen bir mektupla başlar. Mektup, Carlos Miguel Allende adında birinden geliyordu ve deneyden detaylı olarak bahsediyordu. İddiasına göre Allende, deneye gözlem gemisi olarak katılan SS Andrew Furuseth adlı şilepte görevli bir denizciydi.
Sinyaller zayıflıyor efendim. Kayboldu.
Deneye baştan sona şahit olmuştu.
Olabileceğine hiç inanmamıştım.
Deneyin hazırlık aşaması.
Gemi görünmez oldu. Gözün aydın kaptan.
Deneyin temelinde Einstein'ın birleşik alan teorisi vardı.
Bu savaşta artık görünmeyen bir gemi Almanlardan kurtulur.
Teori basitçe, nesneler arası çekim esası ve elektromanyetizma üzerine kurulmuştur. Einstein, 1920'lerden itibaren bu teorisi üzerine yoğunlaşmış, 1925-1927 yılları arasında Almanya'da bir fizik dergisinde yaptığı çalışmaları yayımlamış, ancak bu çalışmalarını hiçbir zaman tamamlayamamıştır. İddiaya göre deneyin çalışmaları 1930 yılında Chicago Üniversitesi'nde başlamış, bir yıl sonra da Princeton Üniversitesi'nde devam ettirilmişti. Hatta Albert Einstein, Dr. John von Neumann ve Dr. Nikola Tesla'nın da zaman zaman proje dahilinde çalıştıkları iddia edilmiştir. Birleşik alan teorisinin deneye uygulanışı ise, çok güçlü bir elektromanyetik alan oluşturup gemi üzerine gelen ışığı ve radar sinyallerini kırarak ya da bükerek optik görünmezlik sağlamak şeklinde düşünülmüştü. Bu doğrultuda 75 VA gücündeki iki dev jeneratör geminin ön top taretlerinin altına monte edildi, buradan geminin güvertesine 4 manyetik ışın yayılacaktı.
3 RF vericisi, her biri 2 MW CW gücündeydi ve onlar da güverteye monte edilmişti. 3000 adet 6L6 güç artırıcı tüp, iki öneratörün oluşturduğu gücü yayacaklardı. Özel eşleme ve modülasyon devreleriyle diğer ekipman, oluşan kütlesel elektromanyetik alanları kullanılırlığa indirgerken, kırılmış ışınlar ve radyo dalgaları gemiyi saracak ve sonuçta gemi düşman gözlemcileri için görünmez olacaktı. Amaç görünmezlikti fakat iddiaya göre donanma bu deneyde tesadüfen de olsa maddenin ışınlanmasını gerçekleştir. Deneyin gerçekleştirilişi. Allende, deneyin 22 Temmuz 1943'te sabah 09.00'da öneratörlere güç verilerek başlatıldığını söylüyordu. O aşamadan sonra yeşilimsi bir sis gemiyi örtmeye başlamış ve USS Eldridge ortadan kaybolmuştu. Hikayeye göre USS Eldridge, 28 Ekim sabahı Philadelphia limanından 640 kilometre ötedeki 375 mil Norfolk Askeri Deniz Üssü'ne gidip tekrar gelmiş ve bu olay birkaç dakika içerisinde olmuştu.
Kaptan Robertson efendim. Bağlantı kesildi. Albert gemisinin kaybolduğunu söylüyor. Tabii kayboldu. Görünmüyor. Hayır efendim, gerçekten kayboldu. Yok oldu. Kaptan Roberts'ı bağla bana.
Jessup bu inanılması güç hikayeye temkinli yaklaştı.
İmkansız.
Allende'ye gönderdiği cevapta daha fazla ayrıntı ve varsa olayın gerçekliğiyle ilgili kanıtlar istedi. Allende'nin cevabı ise aylar sonra geldi fakat bu sefer gelen mektupta Carl M. Allen imzası vardı. Allen kanıtı olmadığını yazıyordu ancak hipnoz seansına katılabileceğini ya da pentotal, bilinci uyuşturarak iradeyi kıran doğruyu söyleten bir ilaç alarak gördüklerini anlatabileceğini savunuyordu. Jessup bu mektuptan sonra yazışmamaya karar verdi.